Efsane Trade platformu ile sıfır yatırım ile nasıl para kazanabiliriz, buna bakacağız. Öncelikle en büyük avantajı çok kolay bir şekilde kayıt olabiliyoruz. Yani bir borsa kaydı gibi kimlik doğrulaması istemiyor. Sadece telefon numarası gerekiyor kayıt olmak için. Bunun için öncelikle açıklamadaki link ile kayıt sayfasına gidiyoruz. Telefon numarası kısmına telefon numaranızı yazıyorsunuz ve doğrulama kodu gönder butonuna tıklıyorsunuz. Gelen kodu ilgili bölüme girdikten sonra şifre oluşturup kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonra sizi hesap bölümüne gönderecek ve otomatik olarak 2000 elmas bakiyenize ekleyecek. Buradaki en önemli bölüm airdrop, cüzdan bölümü. Bunun içinse herhangi bir borsadaki USDT ERC20 adresinizi kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor. Yani örneğin Binance TR cüzdanınızda yatırma bölümüne giderek USDT ERC20 adresinizi kopyalayarak hava atışı yazan yere yapıştırıp onaylamalısınız. Günlük giriş yaparak günlük elmasları almalısınız ve arkadaşlarınızı referans linki ile kayıt olmaya davet ederek 10.000 elmas değerine ulaştığınızda o günün akşamında saat 9'da borsa cüzdanınıza anlık dolar değerinden ödeme alıyorsunuz. Bu da yaklaşık 10 ila 20 dolar arasında bir meblağ yapıyor. Tabii ne kadar çok kişi davet ederseniz o kadar kazanıyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize bol kazançlar.